Arkadaşlar ben bir tane video paylaşmıştım. Şöyle bir video. Onun yorumlarında arkadaşım bana Brawl Stars'ta bütün karakterlerini gösterir misin demiş. Gösteririm. Brawl Stars'a giriyoruz. Kulaklığımı çıkardım. Bütün sesi açtım. Öyle ses gelebiliyor. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Bu arada Erva'cığım sana geçmiş olsun. Güncelle diyor. Güncelleyip hemen gösteriyorum arkadaşlar. O güncelleniyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. elli dokuz karakterim var. Ya galerime girelim. elli dokuz karakterim var. Yani çok şeyim de yok yani. elli dokuz karakterim var. Şöyle bir Dynamike aldım. Böyle şunlar falan açtım, onu şey gösteriyorum. elli dokuz karakterin içinde Sandy var. Sonra Spike var. Leon var. Bir tane vardı. İsmini unuttum. Bir sürü var yani arkadaşlar. Ben de gelin sizle editlerime bakalım. Bunları ben yaptım arkadaşlar. Bunu sileceğim. Komik oldu. <laughs> Bunları hep ben yaptım ve bu kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu kızı ben çok seviyorum. Hani bakın beğendim ben hatta bunu. Ay yanlış yere gittim. Tamam. Arkadaşlar gelin bak. Yeni paspas aldım. Nasıl? Yeni paspas aldım. Nasıl? Bir tane. Bakın. Ben Kayserisporluyum arkadaşlar. Magic Dynamike. Video var burada. Arda abi beni Instagram'da kalplemiş arkadaşlar, bakın. Bakın. Bir beğeni. Arda abi ben çok seviyorum. Arda'yım T T. Yani takip etmeyi unutmayın onu da Instagram'da. Bir sürü şeyler var. Balığımın fotoğrafı. Ya arkadaşlar o güncellenince ben size yeni bir video atarım. Güncelleniliyor. Ve Erva'nın kanalını göstereyim. Hiçbir şey paylaşmamış. Erva ile olan anılarımızı da anlatacağım size bir tane videomda. O videomda görüşürüz. Erva Nur Özdilek, bakın abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.